Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle Minke Wallet uygulamasıyla on dolar değerinde U S D C nasıl kazanırız bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle Minke Wallet uygulamasını indirmiş olmamız gerekiyor. Bunun için aşağı bıraktığım bağlantı linkinden indirme işlemini gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra indirmeyi gerçe-, gerçekleştirdikten sonra uygulamayı açıyoruz ve Create a Wallet seçeneğinden K Y C'siz bir şekilde sadece bir wallet oluşturuyoruz. Yani cüzdan oluşturuyoruz. Cüzdanımızı oluştururken gizli kelimelerimizi muhakkak kaydetmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu işlemi unutmayınız. Bunu yaptıktan sonra ayarlar kısmına giriyoruz arkadaşlar. Aşağı verdiğim referans kodunu Enter Referral Code kısmından muhakkak gireceksiniz. Bunun için sizlere altı yedi haneli bir referans kodu vereceğim arkadaşlar. Hatta şimdiden söyleyeyim, bir A kırk yedi B F büyük harflerle olacak. Yine de aşağıda bulabileceksiniz arkadaşlar. Bu işlemi yaptıktan sonra ana sayfaya geliyorum ve ilk yatırım işlemimi gerçekleştireceğim. Bunun için ufak bir yatırım ve alsat işlemi gerçekleştirecek. Arkadaşlar buradan U S D C veya Polygon yatırmamız gerekiyor. Bunu yaparken de, e, Apple Pay ile yapabiliriz, kredi kartı ile yapabiliriz veya biz buradan Add Funds şeklinde bank, e, kripto olarak da yatırabiliyoruz. Yani ne diyor? Burada kripto alabilirsin, Apple Pay, kart veya banka transferiyle ya da diyor ki Binance, Coinbase veya diğer borsalardan yatırım gerçekleştirebilirsin arkadaşlar. Ben burada, e, şimdi Matic yatıracağım ve burada size beraber işlemleri yapacağız. Sizler de bilgi sahibi olacaksınız dostlar. Şu anda arka-, e, şu anda Binance borsamdan yüz beş dolar değerinde bir Matic alım işlemi gerçekleştiriyorum. Daha sonra cüzdanıma dönüyorum. Buradan, e, çekim işlemi yapacağım arkadaşlar. yüz dört doksan beş şeklinde. E, borsadan kopyaladığım adresime göndermem gerekiyor. Yani şuradan ağı seçiyorum. Polygon ağında yapacağım bu işlemi. Polygon ağında, e, borsadan yatırma adresimi almıştım. Hemen şuradan da göstereyim. Buradan yatırma işlemini yapacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Add funds diyorum. Şimdi biraz, e, tıklamalarımı geç algılıyor arkadaşlar. Eternal Exchange dedikten sonra bize cüzdan adresi verildi. Buraya yatırımı yap-, yapacağız. Buradan tamamını yatıracağım. Evet arkadaşlar, yatırımımız geçti. Aman demeyin düşmüş fiyatı, öyle bir şey yok. Swap yerinden göreceksiniz şimdi. Exchange kısmına, pardon. Şuradan Exchange kısmına giriyorum arkadaşlar. Buradan üstten Matic, aşağıyı U S D C seçiyorum. Çünkü U S D C'de yapmamız gerekiyor işlem. Buradan Max dediğimde şimdi bana bir fiyat verecek.
Gördüğünüz gibi yüz dört nokta otuz sekiz dolar. Bunu review diyorum arkadaşlar. Buradan da emin olduktan sonra karşıdaki fiyatı bizi tatmin edici fiyat olmasını özen gösterin. Hemen swap gerçekleştirmeyin arkadaşlar. Kesinlikle sizi tatmin eden bir rakama değiştirin. Yani şuradan bir daha tekrar gelelim arkadaşlar. Uygulama yavaş olduğu için bazı problemler çıkabiliyor. <clears throat> Şuradan U S D C'yi tekrar seçiyorum. yüz dört nokta otuz dokuz kabul edeceğim. Şu anda bu şekilde yapamıyorum işlem. Şuradan normal olarak seçelim. Dediğim gibi swap yaparken mesela siz yüz dört tane veriyorsunuz ya, karşılığında size ne veriyor? Bunu muhakkak kabul ederek yapın. İşlemi gerçekleştiriyorum şimdi. Normal seçeneğini seçtikten sonra arkadaşlar. Nasıl oluyor? <laughs> iki yüz iki dolarım oldu birden. Henüz daha onay işlemi o tamamlanmadığı için bu şekilde gösteriyor. E, şu anda benim stabil coin'im var arkadaşlar. yüz dört dolar değerinde. Ben bu bakiyemi şimdi saklayacağım ve bu yirmi dört saatlik süre sonunda bana, e, on dolar değerinde bir ödül verecek arkadaşlar. Yani kayıt oldum. Cüzdanımı oluşturdum. E, referans kodumu girdim arkadaşlar ve bu şekilde yaptıktan sonra ben evet, bakiyemiz güncellendi arkadaşlar. Bu işlemi yaptıktan sonra, e, yirmi dört saatlik süre sonunda bana ödül olarak on dolar değerinde U S D C verilecek. Ve ben bunu ikisi birlikte olacak şekilde buradan çekebileceğim. Ayrıca her davet ettiğiniz arkadaşlarınızdan da on dolar değerinde bu ödülden kazanacaksınız. Bu işlemleri yap-, yaparlarsa eğer. Bu işlemleri gerçekleştirdik. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Bunun haricinde herhangi bir işlem yapmamıza gerek yok. Bunun da bilgisini vereyim. Şuradan da buradan da arkadaşlar Invite Friend özelliğinin ne gibi ödüller olduğunu burada anlatmışlar. Burada puan kazanacağız. Puan kazandığımız puanları da, e, dolar karşılığında çevireceğiz. Mesela diyor ki Points can be redeemed for U S D C. Yani pu-, puanlarınızı U S D C ile dönüştürebilirsiniz. yüz puan için diyor on U S D C kullanabilirsiniz. Puanlarınız yirmi dört saatten sonra hesabınıza tanımlanacaktır. Biz şimdi bu işlemi yaptık ve buradan yirmi dört saat sonra bana verecek, bana puan verecek ve ben bu puanla birlikte yüz puan karşılığında on U S D C alabileceğim arkadaşlar. O yüzden şu anda paramı çekmiyorum. Bu işlemi yirmi dört saat sonra hesabıma puanım tanımlandıktan daha sonra buradan U S D C yapıp paramı çekeceğim arkadaşlar.